Değerli basın, yaklaşık iki yüz bin çalışanın olduğu büro iş kolunda maliye, sosyal güvenlik, yargı, gümrük, nüfus başta olmak üzere onlarca kurumda kamu hizmeti üreten bizlerin sorunları her geçen gün büyürken taleplerimiz yok sayılmaya devam ediyor. Adalet ve eşitlik talebinin ekonomik taleplerin önüne geçtiği şu günlerde büro emekçileri çalıştıkları kurumlarda iş barışı istiyor. Ücret adaleti istiyor, kariyer ve liyakat ilkelerinin hayata geçmesini istiyor. Gerek kamuya giriş, gerek de, gerekse görevde yükselme sınavlarında mülakat uygulamalarının kaldırılmasını istiyor.
Mülakat değil, liyakat istiyoruz.
Mülakat değil, liyakat istiyoruz. Mülakat değil, liyakat istiyoruz.